Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu için Benfica'ya resmi teklifini yaptı. yirmi iki buçuk milyon euro bonservis artı iki buçuk milyon euro bonuslarla birlikte Kerem'e yıllık beş milyon euro maaş teklif edildi. Benfica ile anlaşma an meselesi. Kerem'in Fenerbahçe için korkmam çekinmem tepkisi Galatasaray taraftarını çıldırttı. Formalar yakıldı, sosyal medya karıştı. Fenerbahçe taraftarı ise şimdiden zafer havasında. Gelin birlikte bu transferin detaylarını, Kerem'in şok açıklamalarını ve sahada Fenerbahçe'nin oyununa neler katabileceğine hep birlikte bakalım. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe yönetimine çocukluk fotoğraflarını vererek tribünde Fenerbahçe'yi desteklediği anları kanıtladı. Kerem, hiçbir tepkiden korkmam, çekinmem. Fenerbahçe forması giyeceğim. Çok istiyorum. Taraftarıyla, başkanıyla, hocasıyla buluşmaya az kaldı. Çok yakında buluşacağız diyerek herkese rest çekti. Jose Mourinho ile çalışmak için inanılmaz heyecanlı. Bu sözler Galatasaray camiasında taraftarları da çıldırttı. Düşünün, dört yıl sarı kırmızılı formayla kaptanlık yapmış, taraftarın Kerem Potter lakabıyla andığı bir adam şimdi Fenerbahçe'yi, Kadıköy'ü hayal ediyor. Kerem Benfica idmanlarında sakatlık bahanesiyle çıkmıyor. Hatta göndermezseniz oynamayacağım diyor. Bu resmen bir meydan okuma. Kerem'in bu kadar net konuşması onu belki de gelecekte Fenerbahçe için efsane haline getirebilir. Fenerbahçe'nin teklifine göz atalım. yirmi iki buçuk milyon euro sabit bonservis, iki buçuk milyon euro bonus, toplamda yirmi beş milyon euro civarında bir rakam oluyor. Portekiz basınında Record'un haberine göre Benfica bu rakamı kabul etmeye çok yakın. iki bin yirmi dörtte Galatasaray'dan on iki milyon euroya aldıkları Kerem için iki katına satarak kar etme şansı Benfica için bulunuyor. Fenerbahçe taksitler ve bonuslarla bu işi bitirmek istiyor. Ayrıca yüzde onluk kar anlaşması bulunan Galatasaray'ın kasasına da bir nokta üç milyonluk gelir payı elde edebileceği söyleniyor. Fenerbahçe bu hamleyle sadece bir yıldız almıyor, ezili rakibine de psikolojik üstünlükte darbe vuruyor. Başkan Ali Koç bu transferi belki de Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme Feyenoord maçına yetiştirseydi belki de Kerem iki birlik skoru tersine çevirebilirdi. Bize kalırsa Galatasaray taraftarı Kerem'in bu çıkışını bir daha asla affetmez. Giderse camiasız kalır yorumlarına daha gitmeden kaldı diyerek yanıtlar geldi. Kerem sarı kırmızılar için bir semboldü ama Fenerbahçeliyim dediği an her şey bitti. Bu tepkileri anlamak zor değil. Kerem Galatasaray'ın kalbinde bir yara açtı ama futbolda profesyonellik başka, duygular başka. Kerem kariyerini düşünerek bu riski aldı. Sizce bu öfkeyle verilmiş bir karar mı yoksa Kerem yolunda haklı mı? Kerem'in neden bu kadar kıymetli olduğunu anlamak için Benfica'daki rakamlarına bakalım. elli dört maçta on altı gol, on üç asistle Şampiyonlar Ligi'nde kritik gollere imza attı. yirmi altı yaşındaki sol kanat hızı, çalımları ve bitiriciyle Avrupa'yı büyüledi. Manchester United'ın otuz beş kırk milyon euroluk teklif hazırladığı konuşulurken Fenerbahçe hızlı davrandı. Kerem'in Benfica'daki teknik direktörüyle arası da açık. Orkun Kökçü'nün Beşiktaş'a gitmesiyle o da ayrılmak istiyor. Sakatlık bahanesiyle idmanlara çıkmaması transferin ne kadar ciddi olduğunu da gösteriyor. Kerem'in bir yetmiş üçlük boyuna rağmen hava toplarında etkili olması, attığı keskin şutlar ve driblingiyle rakipleri dağıtması onu özel kılıyor. Birebir de adam geçebiliyor. Ortalarıyla birçok asiste de Icardi'li dönemde imza atmıştı. Bu adam Fenerbahçe için bir hazine diyebiliriz. Şimdi biraz daha sahaya inelim ve Kerem'in Fenerbahçe'ye neler getirebileceğine bakalım. Mourinho'nun dört iki üç bir veya dört üç üç sisteminde Kerem sol kanatta tam bir joker olur. Benfica'da doksan dakika başına sıfır nokta üç gol, sıfır nokta yirmi dört asist, iki nokta yedi başarılı çalım ve bir nokta sekiz kilit pas ortalaması vardı. Bu sadece skorer değil, yaratıcı bir oyuncu demek. Hızı rakip bekleri rahatlıkla geçebileceği driblingiyle birlikte savunmalarını aşabilir. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde sıkışan maçlarda Kerem'in bireysel becerileriyle gol ve asist üretme şansı yüksek. yüzde seksen üç pas isabet oranı Fenerbahçe'nin topa sahip olma oyununa uyum sağlayabilir. Mourinho'nun yüksek pres taktiğinde Kerem'in maç başına altı nokta iki top kapma denemesi savunmaya da katkı verecektir. Duran toplarda kafa vuruşları ve ceza sahası koşularıyla skora destek olabilir. Tek risk Galatasaray derbisinde taraftarın baskısı. Ama Kerem'in korkmam çıkışı bu baskıyı da kaldırabileceğini gösteriyor. Kerem Fenerbahçe'yi Avrupa'da bir üst seviyeye taşıyabilir. Fenerbahçe taraftarları bu transfere Galatasaray'ın öfkesi bizim zaferimiz diye bakıyor. Mourinho Kerem'i Şampiyonlar Ligi'nde kilit bir silah olarak görüyor. Fenerbahçe Kerem'le sadece kadrosunu değil psikolojik üstünlüğü de ele geçirmiş oluyor. Galatasaray derbisi geldiğinde Kerem'in sahaya çıkması bile ortalığı karıştırabilir. Bu transfer Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalma hayalini de güçlendiriyor. Kerem'in Kadıköy'de alkışlanması bu hikayeyi efsaneye çevirebilir. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe için transferi artık netleşti diyebiliriz. Benfica ile pazarlıklar son aşamada, Fenerbahçe yönetimi daha da harekete geçti. Mourinho'nun takımında formunu bulup yeniden parlayabilir. Eğer Kerem Kadıköy'de alkışlanırsa Türk futbolunda yeni bir sayfa daha açılmış olur. Sizce Fenerbahçe'ye giderek bu riski almalı mıydı? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Daha fazlası için abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sahada olan Pause Futbol'da kalır.